Dünyasına hoş geldiniz. Bu video boyunca, Python programlama dilini keşfedeceğiz. Python, kullanımı kolay syntax'ı ve geniş kütüphane desteği ile bilinen güçlü bir yüksek seviyeli programlama dilidir. Python'un avantajları. Python'un popülerliğinin arkasındaki birkaç sebep var. İlk olarak, okunabilir ve sade syntax'ıyla, öğrenmesi ve kullanması oldukça kolaydır. Bu, hem yeni başlayanlar hem de deneyimli geliştiriciler için ideal bir tercihtir. Python'un bir diğer avantajı, geniş bir kütüphane ekosistemine sahip olmasıdır. Bu kütüphaneler, veri analizi, yapay zeka, web geliştirme ve daha birçok alanda kullanım imkanı sağlar. Kütüphaneler sayesinde, projelerinizi hızlı ve verimli bir şekilde geliştirebilirsiniz. Temel özellikler. Python'un temel özelliklerinden biri dinamik tiplemesidir. Bu, değişkenlerin türlerinin çalışma zamanında belirlendiği anlamına gelir, bu da daha esnek bir programlama deneyimi sunar. Python, nesne yönelimli programlama, O O P, paradigmalarını destekler. Bu, kodunuzun daha modüler ve sürdürülebilir olmasına yardımcı olur. Çeşitli kullanım alanları. Python, geniş bir uygulama yelpazesine sahiptir. Veri bilimi ve yapay zeka uygulamalarından, web geliştirmeye, otomasyondan bilgisayar oyunlarına kadar birçok alanda kullanılabilir. Instagram, Dropbox ve Pinterest gibi büyük şirketlerin de Python'u kullanması, dilin gücünü ve yaygınlığını gösterir. Kapanış. Bu kısa video ile Python'un temellerine bir göz attık. Python öğrenmeye başlamak için çeşitli kaynaklar ve topluluklar bulunmaktadır. İlerleyen videolarda, Python'un derinliklerine daha fazla inerek, öğrenmeye devam edebilirsiniz.